Sıtkı dayılar çoğaldı. Şimdi bir zamanlar sırf ibadet ediliyordu. Bundan şikayet ediliyordu. Şimdi ibadetsiz bir tasavvuf moda oldu, biliyor musunuz siz? Hatta dinsiz bir tasavvuf. Adam Müslüman değil, Mevlevi. Gülün, vallahi gülün, buna gülünür. Ama ağlayın. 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 Şililiymiş. Ne bileyim, Amerika'ya giderken aynı hizaya düştük. Şililiymiş. Şili'de bir Mevlevi dergahı varmış. Ve bunlar Celaleddin Rumi'yi Nebi olarak inanıyorlar fakat Müslüman değiller. Konuşmasaydım inanmazdım, duysaydım inanmazdım. Türkiye'deki Mevlevilerin önde gelenleri de bu tipleri iyi bilirler. İçlerinde belki bu tiplerin varlığından dolayı yüzü kızaranlar da vardır. Ama bu tiplerin varlığını ortaya çıkaran bir söylemden dolayı da yüzleri kızarmamalı mıdır? Şimdi bu da böyle. Bir de ayrıca bu memleketin evladı içinde bir batınilik çıktı. Batınilik şimdi öyle bir moda ki özellikle edebiyat severlerimiz arasında. Adam Allah Resulüne düşman, İbn Arabi'ye hayran. Aman Allah. Aman Allah. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor da oluyor? Yani o zaman bir problem yok mu? Problem sadece bu adamda mı? Böyle mi? Böyle dersek doğru demiş olur muyuz? Kaçmış olmaz mıyız hakikaten? Demek ki ortada böyle bir adamı, böyle bir zihniyeti doğuracak bir fikri şey, müktesebat var. Ortada bir müktesebat var ki adam Allah Resulüne düşman olduğu halde İbn Arabi'ye hayran olabiliyor. Bu da ayrı bir mesele. Dolayısıyla aziz dostlar, denge ne kadar zor, denge ne kadar mübarek aynı zamanda. Denge dediğimiz hadise ne kadar mübarek. Onun için dengeyi korumak zorundayız. Biz Müslümanlar olarak zorlansak da Allah Resulü'nün temsil ettiği o dengeyi korumak zorundayız.